Bucaspor Şanlıurfaspor mücadelesi az sonra başlayacak. İlginçtir, şu anda önce Şanlıurfa Sporlara bir hoş geldin dedi Bucasporlu oyuncular. Daha sonra da Şanlıurfa yedek kulübesine gittiler ve yedek oyunculara da bir hoş geldin dediler. Buca'da ilk düdük çaldı, maça Bucaspor başladı. Recep Niyaz, Recep Niyaz mükemmel bir hareket. Atak devam ediyor. Atilla hareketlendi. Recep paslıyor. Recep topla buluşamadı Fevzi. Recep Niyaz ceza alanı içerisinde beş Bucasporlu. Orta penaltı noktası üzerine kafa dışarıya. Umut dengesini kaybetti. Daha sonra topu kaybetti ama Sanko'nun yaptığı hareketi hakem faul olarak değerlendirdi. Zafer direkt kaleye ve son anda kaleci Fevzi. Mükemmel bir vuruş. Aynı ölçüde güzel bir kurtarış. Batuhan ortaya döndü. Umut. Umut ceza alanda. Umut şut üstten dışarıya. Vuruş ve gol! Banahene. Maçta altmışıncı dakika. Banahene'nin attığı gol. Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçti. Yaptığı hareket sportmenliğe aykırı. İşte Sedat'ın pası. Banahene sert vurdu ve Şanlıurfaspor'u bir sıfır öne geçirdi. Sanko, Recep Niyaz, Recep Niyaz önünü boşalttı. Recep ortaya, kaleci Fevzi. Recep. Kaleci ve top üstten dışarıya gidiyor. İlginç bir pozisyon. Yaklaşık kırk beş metre. Orta yuvarlak üzerinden topun şöyle gelişine vurdu. İşte Recep Niyaz atladı. Mükemmel vurdu. Kaleci öndeydi ama şans kale alanında sekti, dışarıya gitti. Ve maçı yöneten hakem Onur Karabaş doksan dakikanın bittiğini belirtti. Maçın sonucu Bucaspor sıfır, Şanlıurfaspor bir.